Olsun.
Evet arkadaşlar, e, Ardahan Yanlızçam Kayak Merkezi'ndeyiz. Çamların içindeyiz. Evet.
Merhaba.
Arkadaşımız Mehmet, Kubilay.
Karkurtları ekibiyiz.
Kar kurtları. Evet arkadaşlar, benim üstümde de var şu an. Kurtların üyesi ama ulumayı bilmiyoruz. Birazdan bir uluruz size.
Evet.
<laughs> Yani e, çok güzel ya şu ağaçların arasında. Bu ağaçları görünce aklıma ne geldi Mehmet?
Sarıçam bunlar bu arada.
E, sarı çam değerli çamdır. En pahalısı budur zaten.
Evet.
E, azıcık kerestelikten de anlarım.
<laughs>
Şimdi yanlışsam düzelt. E, Zara, Sivas yoluna giderken sarıçam ormanları var.
Evet.
İşte o ormanların arasında da işte pist yapılabilse yangın yollarına efsane bir şey olur.
Kesinlikle.
Sivas'ta yani Yıldız Kayak Merkezimiz zaten var, güzel ama yani niye daha da güzel olmasın? Ee, ama buralarda görmediğimiz yere girmek riskli olur. Şuradaki ağaçların altı daha yoğun herhalde sağ taraf.
Biz genelde oradan orman içi yapıyoruz.
Heh.
Buradan da bu yamaçtan da yapıyoruz. Çok fazla inmiyoruz ama yine telesiyejin hafif sol tarafında bir yer var. Orası muazzam.
Tamam.
Yani Snow Park gibi vadi yavaş yavaş eğimi artarak yanlardan kapatıyor.
Şimdi süper. O zaman şimdi şöyle ilk turda en hızlı, en konforlu kayabileceğimiz yerden kayalım.
Tamam, burası.
Heh. İkincisinde, üçüncüsünde action'a sararız. Nasıl olsa akşama kadar buradayız.
Aynen. Aynen.
Yani durum bundan ibaret. Evet, yalnız kurtlar olarak e, ne düşünüyorsunuz şimdi? Burayı arkadaşlara öneriyor musunuz?
Ee, evet.
Sevgili arkadaşlarım.
Tüm Türkiye'yi öneriyoruz burayı.
Şimdi şimdi bizim Instagram sayfamız da var Karkurtlar adında.
Müziği kapatayım mı? <laughs>
Ee, elimizden geldiğince tabii Türkiye'nin her yerindeki kayak gruplarına ulaşmaya çalışıyoruz. En büyüğünden en küçüğüne. <clears throat> İletişime geçmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince buranın reklamını da yapmaya çalışıyoruz. Çünkü çok bakir kalmış bir yer burası.
Bir soru soracağım.
Evet.
Hafta içi mesela grup ekipleri geldiğinde bence birçok kayak merkezinden benim şu an gördüğüm kadarıyla fiyat olarak ve ekonomik olarak bence çok değerli.
En ucuz.
En ucuz demeyelim. Mutlaka daha ucuzu vardır.
Yok.
Yok yok, gerçekten Türkiye'nin en ucuz kayak pisti burası.
E, bunun bunun evet bunun reklamını, daha doğrusu haberini Serdar yapmıştı Snow Rangers grubundan.
Evet arkadaşlar.
E, N T V evet.
Evet. Serdar abiye sevgiler buradan bu arada.
Evet, selamlar ona da.
E, N T V sayfasında yapmıştı bunun haberini. Sürekli onunla da haberleşiyoruz. O araştırıyor çünkü. Hani biz sadece kendi kişisel bilgilerimizi değil.
Yo yo yani gerçekten fiyat olarak zaten çok güzel.
E, aynen.
E, hafta içi daha ekonomik olur demek istedim yani.
Hafta içi hafta sonu otuz lira telesiyej fiyatı var. on lira da depozitosu var, kırk lira.
Çok iyi. Of arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim size.
Yani zaten depozitoyu alıyor.
E, bir kadeh bazı yerlerde onunla su satmıyorlar size. İçki satmıyorlar.
Evet.
Aynen öyle.
E, ama işte bunun tadını çıkarmak için e, sabah ben Şavşat'tan çıktım.
Evet.
Ondan sonra Oktay abinin yanından bana dediler ki tek kapı arabayla tek başına ne işin var senin bu yolda?
<laughs>
Çıkamazsın oğlum, sen bekle dedi ya şeyci. E, oradaki arkadaşlar. Hatta dedi biri gidecekmiş. Abi dedim benim eşyalar var, yanıma kimseyi alamam diye öyle bir konuştuk.
Evet.
Ama e, tabii daha öncesinde motorla da geçtiğim için o yoldan e, biliyorum.
Biraz biliyorsun.
E, bir de Karda antrenmanlı olduğumuz için gelebildik. Bundan sonraki durakta artık Mehmet arkadaşımın ve Kubilay'ın tavsiyeleri üzerine diğer e, kayak merkezlerine de giderek bu anı tat, taçlandıracağız.
Kesinlikle. Ve e, belirtmek istediğim bir konu daha var.
Kesinlikle evet.
Dün ben yine e, e, şey dedim, Sarıkamış'taydım. Sarıkamış'ta da kaydık. Sarıkamış biliyorsun kristal karıyla ünlüdür.
Evet.
E, böyle çok sulu veya sert e, yapışan bir kar yok. Burası da yine kristal kar. Dün Sarıkamış'taydım.
Şimdi hı hı.
E, Sarıkamış'ın havası dün yumuşaktı biraz. Oradaki kar bile şu anda mesela Snow Truck'la ezildi pistler. Ona rağmen böyle mesela e, kar kayak botuyla girsen piste belki pist hafif açılır. E, ezilir yani, kar ezilir.
Evet. Şimdi zaten e, sen anlatırken ben de sağa sola bakıyorum. Yani güneşin vurduğu yerlerde e, zaten kristal e, par- kar parlıyor.
Parlıyor evet.
Ben bu karı e, Erciyes'te gördüm.
Evet, buralardan da kayıyoruz mesela. Sol taraftan da kayıyoruz. Sağ taraftan da kayıyoruz.
Evet.
Vadi dolmamış, görüyor musun?
Evet, henüz de olmamış.
Evet, çünkü dün akşam sadece kar yağdı burayı.
Evet.
Dün akşam kar yağdıktan sonra açıldı. Benim gördüğüm kadarıyla Mehmet, yani burayı e, ortalama yüz elli santim bir kar düştüğünde e, bütün her yerden kayılabilir.
Evet. Buluyor aşağı yukarı e, bir buçuk iki metre hatta üstüne çıkıyor.
Aynen.
Buranın özelliği de sol tarafın mesela. E, kar dik olduğu için sürekli çığ akıtıyor. Rüzgar çığ akıtıyor orayı.
Evet.
Orayı komple dolduruyor. Normalde bir, bir buçuk metrelik kayalar var orada.
Evet, var var.
Hepsi kayboluyor yani.
Fark ettim. Çünkü su akıntısı, yani muhtemelen yağan
Evet. Aynen.
Dere yolu aynen.
yağmurdan burası e, dolması lazım.
Nehir. Dere akıyor. Evet.
Yani buradan kaysak da burada takılma ihtimalimiz var. O yüzden <laughs> yani
Biz buradan e, o yukarıki vadiden kayıp gelip telesiyejin altından yol yapıyorduk. Buradan
Bir iki sefer iz
ha
kayıyorduk.
yaptıktan sonra gidiliyor yani.
tabii gider bir iki de, ama şu ya- yanlar kötü olmuş.
Şu yandaki yoldan kayıyorduk.
Ee, sadece kar küreme arası ar- kar küreme diyorum. Dozerin geçeceği kadar ince bir e, keçi yolu gibi yol yapmışlar.
Aynen öyle.
Bence daha geniş yapılabilir.
Biraz daha geniş.
Ama bir iki tane ağaç zarar görebilir. O görecek zaten. Oradaki ağaç yakında aşağı iner. Bakın aklımızda olsun. İleride siz buradasınız. O sağdaki ağaç kuruyacak ve düşecek abi sol tarafa.
Kuruyacak. Aynen.
Çünkü yanı açılmış.
Kökleri.
Doğa intikamını alıyor.
Orman içi birazdan görürsün yine. Ee, sağ taraf çok güzel orman içi.
Burası için söyleyeyim mi beyler? Ara, ara istasyon yapılsa, şurayı bungalovları koysalar efsane olur, biliyor musun?
Biz buradan da iniyoruz. Çok güzel. Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum.
Efsane olur hem de mükemmel olur.
Yani e, kesinlikle olur.
Buranın bir olumsuz tarafı var. Şu aslında. Normalde biliyorsun kayak tesislerinin etrafında pek bir şey yok.
Evet.
Ticari işletmeler var.
Doğru.
Buranın üzerinde yayla evleri var.
Evet.
Yani burası Yanlızçam. Köyü aşağıda kalıyor.
Hı hı.
Yukarıda yayla evleri var. Aynı zamanda köylüler çiftçilik yapıyor burada yani.
Evet.
Ee,
Çok traktör satıldığını gördüm.
aynen.
Artı e, birçok yayla yanından da geçerken çok da izlediğim için fark ettim.
Evet.
Ne ekiyorlar burada genelde peki?
Yani evet.
Buğday.
Buğday değil mi? Kurak olduğu
Buğday, yonca,
Ardahan,
için buğday.
arpa falan.
Ardahan yerlisi e, Kubilay bu konuda.
Evet.
Ben buralı olduğum için biraz daha iyi biliyorum. Ya
Kubilay, bugün sabah radyoda da duydum. Aslında e, genç arkadaşlar köyünü terk edip e, affedersiniz gece bekçiliği yapanları gördüm ben. Yapmasınlar değil mi abi? Memleketini terk etmesinler değil mi?
bunun nedeni ne biliyor musunuz? Sosyal medya.
Özenti, gençlere öyle bir özenti empoze ediliyor ki şu an.
Evet.
Ee, herkes şu an e, bir aktör, bir ünlü, bir artist olma hayali, bir beğenilme arzusu peşinde.
Aslında e, hevesleniyorlar ama heveslendikleri gibi bir hayat yaşayamadıklarını
Ya da sosyal hayatın
Yaşayamıyorlar.
farkına varıyorlar ama zararlı, herkes zararlı dönüyor
kesinlikle.
Kesinlikle öyle.
geriye.
Çok geç farkına varıyorlar.
Şimdi şöyle, sosyal hayatın daha hızlı aktığını, daha sosyal olduklarını düşünüyor insanlar. Çünkü e, popülasyon, yoğunluk insanları çekiyor kendine ama gittiğin zaman bir nevi köle gibisin.
Evet.
Sürekli çalışıyorsun. Aslında o sosyal aktivitelere vakit ayıramıyorsun.
Şimdi bir şey daha gördüm.
Evet.
Bakın e, teleferik e, yapılırken ağaçlar kesilmiş ama ağaçları burada yine bırakmışlar.
Kesilmiş, toplanmış.
E, bence güzel olmuş. Almamalarını e, beğendim ama te- şimdi üstüne kar yağdıktan sonra kapanır.
Biz buralardan kaydık biliyor musun?
Büyük kayalar var. Tutar.
Üzerinden atl- üzerinden atlayarak, bu büyük, büyük kayaların üstünden zıplayarak atladık.
<laughs> Aynen.
Bayağı
Süper ama e, temizlenmesi de lazım. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Yani e, muhtemelen yedi dakikadır video çekiyoruz. E, çok güzel. Şuradaki eğime bayıldım.
evet.
Keşke böyle çok dik eğim olsa uzun mesafe kayabileceğim.
Şu karşıdaki kayalıkların üzerine e, yani bir, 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 birkaç yıl önce şurada iki metre kar oluyordu.
Evet.
Şu kayaların üzerinden fıt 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 atlayıp aşağıya doğru hızlı bir şekilde atlayarak iniyorduk.
Belki ineriz ya, belli olmaz.
Ona inanıyorum. Çünkü bu tarzda bizim Davraz'da çok var. Arkadaşlar şu iki üç ağacı görüyor musunuz ya?
Evet.
Öf. Efsane ya.
Çok güzel buralar.
Bayıldım, bayıldım.
Ben bir şey söyle, söylemek istiyorum yani bu konu hakkında.
Evet.
Ee, Ardahan'a tam elli milyon değerinde telesiyej hattı, kayak tesisi hattı, e, bu hat yapıldı. O kadar para döküldü, <clears throat> hizmet yapıldı.
Evet.
Ama e, ya bu kesinlikle ben bu konuda çok üzgünüm ve kızgınım.
Reklam eksik. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Hiç üzgün olma aslında. Ee, biz de önceki yıllarda e, Davraz için söylüyorum. En yakın orada Isparta'da yaşadım çünkü. Ee, biz snowboard'a başladığımız zaman inanın iki bin on bir yılında, iki bin on yılında on kişi yirmi kişi toplanamıyorduk.
Evet.
Sonraki yıllarda bu süreç öyle bir geçti ki şimdi neredeyse yüzde altmış beşe yüzde otuz, yüzde otuz beş, yüzde kırk gibi kayak, e, geride kaldı snowboard'un yanında.
Evet.
İşte bak görüyor musun?
Ben şimdi bu bakirliği, e, yaşansın derim. Şimdi benim gördüğüm, e, tahminimce şu üstten, e, gelirsek şu aşağı doğru karşıya doğru ya-, yanlama yapabiliriz ama yine de önce ısınalım.
Aynen. Kesinlikle. Evet.
Burada da pist var. Burada da pist var.
Evet.
Sağ taraftan iki pist var. Birisi orman içi yol var.
Çok güzel ya. Bir şey söyleyeyim mi?
Gezi pisti.
Yani şu an gördüm. Ee, şey gibi ya.
Birazdan yaşayacaksın.
Yaşı- <laughs> yaşıyorum zaten, yaşıyorum.
<laughs>
Şu an sizin çok iyi hissediyorum. Bakın arkadaşlar kar motorları var.
Yeni yapılan pist. Orası da geçen sene yapıldı o pist.
Evet. İnşallah deneyeceğiz hepsinden. Ee, şimdi arkadaşlar bu videoyu kapatalım. Elimde üşüdü, on dakika da oldu.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz.
Oo evet.
Ee, sonraki şeyde, e, videoda devam edelim.
<laughs>
<laughs> İnşallah.
Ne diyoruz? Benim sloganım şu. Hayat kısa, düş yola diyorum.
Oo güzel.
Ee, ama bunu çok güzel hayat yolda, Ee, işte Baran arkadaşımız var. Onlar paylaştılar. Güzeller oluyor. Bir de arkasına ekliyorum ben. Hayat kısa, düş yola, yol gezginleri nokta com arkadaşlar benim internet sitem.
Oo, süper.
O da güzel. Instagram hesabım da Yolgezginleri.
Evet.
Ee, siz de söyleyin Instagram'larınızı. Bunu YouTube'a yükleyeceğim. Orada inşallah izleyen olur bu videoyu sonuna kadar paylaşırlar.
İnşallah. Ben benim Instagram adresim The Solo Wolf. Arkadaşlar takip ederseniz mutlu olurum. <laughs>
Evet.
Ben e, kendi şahsi hesabım çok önemli değil.
Evet.
Karkurtları Instagram hesabımız var. Oradan e, gelmek isteyen, buralarda keşfetmek isteyen arkadaşlarımız, ya bizim olmamız da önemli değil belki ama gelirlerse elimizden geldiğince her konuda yardımcı olmaya çalışırız.
Evet. Arkadaşlar bir şey yapmanıza gerek yok. Bakın ben şimdi şu güzelliği size gösterirken konuşmaya devam edeyim. Ee, ben zaten geldim. E, tabii ki bu camianın içinde olduğum için e, arkadaşlarımız var, çevremiz var. Biliyorsunuz e, motosikletçi motosikletçiyi Mekke'de bulurmuş derler ya.
Aynen.
<laughs>
Borççu borççuyu dağın zirvesinde de bulabiliyor.
Dakikada bulurmuş.
Ee, şimdi bakın şurada mesela gelecekteki tesisin göreceğimiz yer orası.
Yayla evleri dediğimiz. Evet.
Bakın oraya elektrik direkleri var. Onun yanına bir tesis, yani tesis koyarlarsa on numara olur. Buradaki diğer etaba bağlanır. Ee, kıssadan ise herkes el sallasın.
Ya kışın kayağımız bitse de yazın motorlarımız var.
Görüşürüz.
Kesinlikle.
Beraber olacağız.
Aynen öyle arkadaşlar.
Bu arada geçen sene biz burada şu yayla evlerinin az verisinde anne ve yavru ayı vardı. Tabii biraz görmek için yaklaştık. Onlar kaçtı önümüzden, biz kovaladık demeyeyim de yetişmeye
Evet arkadaşlar.
Ya bir üşüdüm, adamın eli donmuştur.
çalıştık.
Dondum arkadaşlar.
<laughs> Kendine
Görüşürüz.
Hoşça kal.
bak.